Am ya, beni niye getirdin ki bu yaya ya? Ben çok sıkılıyorum bu yaya. Ablacığım evde tek kalıyordun. Ya ama komşuya bıraksaydın beni. Ablacığım güven olmaz kimseye. Of abla ya. Hayır, hayır. Hello Kitty. Hello Kitty. Hello Kitty istiyorum. Ablacığım Kuromi ve Marmelade var sende. Abla biz buraya geldiğimizde onları aldık. Evet ama neden Hello Kitty kalmamıştı? Bak şimdi gelmiş. Of ablacığım ya. İstiyor musun? Evet. Daha tamam, daha bir şey almayacağız ama. Tamam amca. Hanımefendi şu Hello Kitty'nin parası kaç liradır acaba? Bakıyorum hemen. Oo. 300 lira. Ne? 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 300 mü? Abi benden önemli değil mi? Benden önemli değil değil mi? Bana bak, öyle bakma. Dayanamıyorum. Abi ya. Of. Dur. Ödemişler.
Ablacığım şey şu buradan ben çalmayacağım. Alt kata inelim. Alt kattan ben şeyler falan alacağım. Orada sonra eve gidelim, tamam ablacığım. Tamam. Tamam. Ay kıyamazsın ya. Yavaş yavaş ya. Yavaş yavaş. Abla. Abla. Efendim. Dondurma. Hayır. Ama abla. Oy ne istiyorsun? Hepsini ver. Merhaba. Benim kadar adam kadın. Buyurun. Şimdi hepsini bir tane. Hepsini evet. İyi hepsini abicim. Tamam hadi gidiyorum. Ya ya ya. Ya. Abla ne bir şey dediniz. Yok yok. Evet tamam. İyi. Şöyle koyayım. Koyayım şöyle. Buyurun hanımefendi. Şöyle şöyle. Ne ya? Ablacığım çok geliyor sana. Sadece pembe yapacağım. Tamam tamam. Hepsini pembe. Pembe. Tamam. Buyurun. Teşekkür ederim.
Ablacığım yavaş yesene. Abla sen sanki çok yavaş yedin ya. Oh be, geldik sonunda. <laughs> Ablacığım bir in. Tıkıt. Gel ablacığım. Gel gel gel. Tıkıt. Şöyle koyayım.
Ablacığım. Niye aldın boşu boşuna onu şimdi? Kuromi ve My Melody var zaten sende. Abi bir şey olmaz, koleksiyon yapıyorum. Üst kata çıkalım mı? Evet. Ya şun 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 şun. Öf. Bak bu kutuda onlarda. Evet abla bak bunlar çok güzel işte. Bak bir de koleksiyon oldu. Şöyle. Ama dur, bugün Hello Kitty ile yatacağım. Şöyle. Ay ablacığım ya. Neyse ben üstümü değiştireceğim ablacığım. Tamam abla. Oh be, çok rahatladım ya. Abi ya benim üstümü değiştireceğim mi? İstiyor musun? Evet. Tamam. Tamam ablacığım. Neyse. Ne yapmak istiyorsun? Bilmiyorum, ben birazcık oynayacağım. Tamam, ben de birazcık laptopa bakacağım ya. Şöyle. Abla ben birazcık ne yapacağım söyleyeyim mi? Ne yapacaksın ablacığım? Bodrum'a çıkacağım. Ablacığım bak beraber çıkalım tamam mı? Ben de hiç Bodrum'a çıkmadım. Zaten bu eve yeni taşındık. Tamam ablacığım ya. Ablacığım yazan ben de gelmeyeceğim, sen de gitmeyeceksin. Orası tehlikedir. Böyle hep örümcek ağları falan vardır. Bodrum ya. Tamam abla ya. Yemeyelim. Ablacığım birazdan uyku saatin gelecek bu arada. Tamam abla. Şuradaki şeyi yapayım. Tıkıt. Abla şey benim bayağı uykum geldi de ben birazcık uyuyacağım. Tamam ablacığım. Yatırayım seni. Şöyle hadi öpeyim seni. İyi geceler ablacığım. İyi geceler abla. Tık tık. Ben de uyuyayım bari. Pijamamı giymem gerekiyor ama. Saçımı toplayayım ben ya. Şöyle topladım mı? Evet, yatayım bari. Bir saat sonra. Bu kadar kolay mı zannettiniz?
Bakalım bu evde değerli şeyler var mı? Bu laptop alayım mı? Tıkıt. Bakayım şöyle. Çok güzelmiş. Alayım ben bunu. Şuradaki kutuya koyayım. Güzel laptop. Şöyle. Bakalım bu evde daha güzel şeyler var mı?
Bir şey mi var orada? Sakla sakla. Bir şey yok. Allah Allah, bu sakız paketin burada ne işi var ya? Bu da çıktı. Neyse. Allah, yakalanıyordum ya. Kutunu Lydia'nın altına koyayım en iyisi. Ablası bunu çaldığını zannetsin ve ona kızsın. <laughs> Çok kötüsün be Hello Kitty. Şöyle. Tam altına koyayım şöyle. Bir şey mi ayol ya? Yok bir şey. Koyayım şöyle. Koydum. Yanına gideyim bari.
Dur. Ay, Lydia. Lydia. Ablacığım. Bence daha çok tatlı. Lydia hadi. Ablacığım hadi. Ablacığım. Ya ya ya. Ablacığım hadi. Uyanmam lazım. Abi görmüyor musun? Uyandım ya. Tamam ablacığım ya. Üstünde ya. Ya şey mi? Acaba ben üstümü değiştiriyorum. Sen üstünü değiştirecek misin? Yok abla ya. Yatım ben bunu. Tamam ablacığım. Abi neden bunu giydin? Evdeyiz yani. Dışarı çıkmayacağız bugün. Tamam ablacığım. Bir dakika benim.
Laptopum nerede? Bilmiyorum abla. Bilmiyorum ablacığım. Lydia sen mi aldın? Hayır abla. Bak Lydia, eğer sen aldıysan sonra kötü olur. Abla vallahi ben almadım. O kadar canım evet tamam abla. Kim şu oluyor? Belki. Kutuda ne ya? Lydia. Ne oldu abla? Nerede koydun? Kutuda. Kutu nerede? Senin yatağının altında o. Abla vallahi ben almadım ya. Yemin ederim ki ben almadım ya. Sen güzel bir ceza hak ettin sen. Anam vallahi ben almadım. Sus sus Lydia sus. Abla vallahi ben almadım ya. Odadan çıkmayacaksın. Ama vallahi ben almadım. Bana yalan söyleme. Geç şuraya. Ama canım sen yapma. Bak ben sana dedim bebeğim. Bak sana. Bak ama bir gün yemeğini falan getireceğim. Ne olursa olsun getireceğim ama buradan çıkmayacaksın. Tamam abla. Bana yalan söyleme lütfen. Bir daha bir de laptopumu falan almış. Eşyalarımı alma. Ama vallahi ben almamışım. Bana söyleme. Senin yatağın altından çıktı. Tamam abla. Tamam Lydia. Sen git. Sen Eda ile görüşüyorsun değil mi hala? Evet abla. O da yalancıydı. Görüşmeyeceksin ona. Ama abla. Lydia. Abla tamam. Çantası ya. Yatağın altından çık. Şey ne ya?
Görüyor musun Hello Kitty? Haksız yere suçlandım. <laughs> Kim güldü öyle ya? <laughs> Abla. Efendim, ne oldu? <laughs> Lidya, neden öyle gülüyorsun? Abla, ben gülmedim ki. Hala mı anlamıyorsun? Ha! Ablacım ağlama bak. Ablacım ağlama abla. Ablacım ağlama. Sizce o laptopu kim o Lidya'nın yatağına koydu? Kim? Tabii ki de ben. Abla korkuyorum. Ablacım korkma, tamam bak korkma. Kurtulacağız bundan. Abla en iyisi çöp atalım. En iyisi çöp atalım. Tamam ablacığım, en iyisi çöp atalım, evet doğru diyorsun. Ablacığım bak sana çöp getirdim, at. Bırak be beni bırak. Şuş. Oh, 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 oh. <laughs> Abla dediğin çok komikti ya. <laughs> Açayım şöyle tık tık.